Kendi küçük ama derdi büyük. Ayak baş parmağının yanında meydana gelen kemik çıkıntısı büyük ıstıraba neden oluyor. Ayakkabı seçimini zorlaştıran ve şiddetli ağrıya yol açan sorunun tek çaresi egzersiz yapmak.
Kemik çıkıntı, kızarıklık.
Tıptaki adı hallux valgus. Her yüz kişiden otuz beşinde görülüyor. Çoğu zaman önemsenmiyor ama ileri safhada deformasyona yol açıyor.
Parmak kemiğinin dışa kaçmasıyla beraber tarak kemiğinin belirginleştiği bir hastalık. otuz kırk yaş arasındaki kadınlarda daha sık görüyoruz. Bunun nedenleri arasında yumuşak dokunun genetik faktörleri, genetik özellikleri, ailesel, e, ayak tarak yapısı, geniş taraklı ayaklar, düz tabanlıklar, aşil tendon kısalıkları, dar burunlu, yüksek topuklu ayakkabıların çok sık giyilmesi.
Bu küçük kemik çıkıntısı oluşan nasırla birlikte kimi zaman ayakkabı giymeyi dahi imkansız hale getiriyor. Ağrı ise yaşam kalitesini olumsuz etkiliyor.
Yürüdüğün zaman büyük bir baskı hissi, orada yanma, kızarma, ağrı, bunların hepsini yaşıyorsun.
Nasıl çözüm buldunuz?
Ameliyat oldum.
Hallux valgus genetik bir hastalık.
Ayaklarımda topuklu ayakkabı nedeniyle ağrılarım oluşuyordu. Sık sık oluşuyordu.
Ailenizde var mı?
Aile, evet, ailede de vardı. Ee, ağrılarım biraz başlangıç aşamasında aslında.
Dar burunlu ve yüksek topuklu ayakkabılardan kaçınmak gerekiyor. Belirtiler başladığında özel yapılmış tabanlık, parmak arası makara kullanmak ve düzenli egzersiz yapmak büyük önem taşıyor.
Aşağı ve yukarı hareketlerimizi de şu şekilde kavrayacak. Oturduğu, uzandığı yerden geriye doğru çekecek ve şurada aşil tendonun gerildiğini hissedecek.
Egzersizin çözümü olmadığı durumlarda tek çare cerrahi müdahale.
Bu da güzel bir aşil germe egzersizi.
Bursa'da özel